Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte Kara Faruk'un üçüncü bölümündeyiz. Niye ben banyoda başladım acaba? Bilmiyorum. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Başlıktan da gördüğünüz üzere arkadaşlar bu bölümde Kara Faruk, bu sefer seslendirme yapmayacağım. Zaten biliyorsunuz çok iyi bir seslendirme yapamıyorum. Ekipmanlar gereği, yeteneğim gereği direkt kendim oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar Akkurt Junior kanalına abone olmayı unutmayın. Siz abone olursanız kanalımız daha iyi büyür, büyür, daha iyi yol alır. Şöyle arkadaşlar bugün market soygunu yapacağız. Los Santos'ta Kara Faruk Los Santos'a düşmüştü. Bildiğiniz üzere ilk bölümlerden de karım ölmüştü. İkinci bölümde düzgün bir işe girdik. Biraz para topladık. Ee, bir günde arkadaşlar normal aktivite olarak kurallara göre yaşadık. O videoda da beğenmediğiniz, büyük ihtimalle izlemediniz, izlemeyi unutmayın. Şuradan izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu bölümde market soygunu yapacağız ve onlarla çatışacağız. Ve onlarla çatışacağız arkadaşlar. İlk olarak garaja iniyorum. Motorumu alıyorum. Motorum güzel bir motorum vardı. O oyun bug'a girdi baba. Ve işte arkadaşlar motorlarımız burada. Kara Faruk'un arkadaşlar. Bu Kara Faruk'un kullanacağı motor bu. Diğeri de e, bir ani bir kaçışta kullanacağım motor. Bununla şimdi dışarı çıkacağız. İlk önce markete gideceğiz. Marketi soyacağız. Sonra polislerden kaçacağız. Ondan sonra geri evimize geleceğiz. Allah, yanlışlıkla geriye. Abi fail üstüne fail ya. Bin motoruna. Bas çık. Aferin sana. Kafası çalışıyor. Şimdi geri geri değil. Şimdi motorda şimdi şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Motor bas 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 bas. Şimdi burada bir duruyorum. İnşallah online olduğu için arkadaşlar birilerinin tarafından öldürülmem. Bir şey olmaz, başıma bir şey gelmez. Şimdi şurayı bir soymak istiyorum açıkçası. Şu en üstteki bir marketi soyacağız. Ee, bu yüzden zaten geceyi bekledik arkadaşlar. Gece oldu. Şimdi marketi bir soyacağız. Ondan sonra kaçacağız. Sonra güzel evlere çıkacağız. Daha böyle banka soygunları yaparız arkadaşlar. Daha güzel videolar çıkartırız. Abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Ee, oyun oynadığım için bazen kameraya bakamayabiliyorum. Çünkü hep diyorum bunu zaten, siz de anlayışla inşallah karşılıyorsunuzdur. Kamera üst tarafta, ben alt taraftayım. Bu yüzden olmuyor şimdi. Arkadaşlar şöyle bir gözlem yapalım uzaktan. Otoparka şuraya bir geçelim. Şimdi Gördüğümüz üzere markette şu an biri yok. Ee, üstten kaçma yoluna da bakarsak şuradan çıktıktan sonra arka yoldan tepeye çıkabiliriz. Yani polis izimizi kaybettirebiliriz. Onda da sıkıntı yok. Marketimiz zaten burada. Silahlarımız da iyi. Ben şu silah tercih ediyorum. Tek de alıyor. Motorumuzu kaçacak pozisyona kapının önüne koyalım. Ani bir durumda bir şeyde direkt kaçalım. Öyle koyalım ki yani iş olduğu zaman şuradan hemen kaçabilelim. Şimdi inşallah kimse bir şey yapmaz motora. Ben şimdi ilk silahı cebime sokuyorum. Başladı baba, ver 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 paraları ver. Vallahi sıkarım ağzının ortasına. Bak sıkamaz deme, vallahi sıkarım bak. Sıkarım bak, hadi polisler gelmeden hadi bak. Bak biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. Biri geliyor, biri geliyor, bir şey. Bak indirdim. Çabuk çabuk çabuk. Karısıydı büyük ihtimalle, hadi.
I hope you sleep well tonight.
Şimdi seni öldürmeyeceğimi mi zannediyorsun? Ağzını ettiğim. Karının da senin de. Yürü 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 baba polis. Baba polis baba. Baba polis baba. Yüzümü görmemeleri lazım. Yüzümü görmemeleri lazım. Yürü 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 yürü. Baba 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 baba. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Yürü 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 yürü. Bunları mal edeyim. Bakın sağa sola hiçbir yer çarpmamam lazım. Hadi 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 hadi. Oho baba burada baba. Kaç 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 kaç. Abi üç yıldız. Karı da ne manyak çıktı, bana sıkıyor ya. Ben anladım ama haritaya baktım, polislere bakarken. Ne manyak deli bir şey çıktı kadında. Abi bizim buradan olmaz. Biz buradan kaçamayız. Yok. Şöyle yapacağım. Allah bak, sakin sakin sakin. Sakin sakin olacağız. Yürü yürü dur. Sakın durma, sakın durma. Durmak son çare, durmak son çare. Son. Artık öleceğimiz zaman anca. Baba ne sokaklar varmış, gir gir bitmiyor be. Şimdi ben bir otobana mı atsam kendimi? Bir otoban şart. Önümü kesti. Önümü kesmeden şöyle bir. Abi sen ne alaka? Sen ne alaka? Sen ne alaka bu arada? Allah! Allah yandık. Yandık dedikçe buz gibi ayran, edalı cilveli lahmacun. Dur dur dur. Sakin ol, sakin ol. Dur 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 bak zaten. Abi ben buradan çıkarsam en üstte en üstte en üstte, sakın sakın durma sakın. Allahu Ekber.
Allah tepeden sıkıyor. İmtizatlılar saldırıyor. Çabuk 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 çabuk. Vallahi buradan zaten yakalanırsa gerçekten bravo diyorum kendime. Böyle yapacağım. Aynen ama dikkat et sakın sağa sola. Allah senin cezanı verme. Motor gitti, motor gitti. Polisler yemedi, polisler yemedi. Bak çapır motor. Kapat. Sessiz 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 sessiz. Oho! Kurtulduk polislerden baby. Saate bakayım. Saat kaç? Saat gece on iki. Soygunumuz başarılı. Şimdi ben buradan geçmesin mal mal olmayayım ya. Of çok iyiyim ya. Oba. Şimdi artık evime rahat rahat gidebilirim ama yolda yine polis imzatlarına yakalanmamam lazım. Suç işlememem lazım. Baba şu adam Kara Faruk. Şimdi arkadaşlar ilk market soygunumuzu yaptık. Bunun amacı neydi? Ee, market şöyle diyeyim size, e, o karımızı öldüren adamların marketleriydi. O yüzden orayı soyduk. Normalde ben hırsız değilim. Soymam. Şimdi bir ev fiyatlarına bir bakalım.
What's up? I'm smart as a whip, sharp as a nail, good looking, and I don't kiss nobody's ass. No wonder I can't get a date.
Bir dakika baba, bir dakika.
I'm an intelligent woman in a town that's
Burada bir ev fiyatlarına bakacağız. Ne kadarmış?
so not great.
Kanka beş yüz yirmi beş bin dolar. Yeri ne kadar şimdi? Ya yürü git, manyak mıdır nedir? İndirip döveceğim şimdi. Sonra dövünce niye bunu verdin?
Don't hit me!
Bak şimdi sana da geleceğim yüzüm. yedi yüz beş bin. Bunlardan bir tane alacağız. O nedir? Polis molisi arama. Götürmesinler bizim chopper'ı.
Şimdi Kara Faruk bu paralarla ilk ne yapacak? İlk kendimize donanım yapacağız. Yani hemen size şöyle göstereyim. İlk olarak arkadaşlar çok para kazanmamız için silah şart baba. Silah şart. Çünkü artık biz Los Santos mafyasının içine gireceğiz. Çok sıkıntılı şeyler yaşatacağız onlara. Banka soygunlarından, çöp arabalardan, çöp araba soygunlarından belediyeye de zarar vereceğiz. Polis karakolunda basacağız. Çünkü neden basacağız onu da söyleyeyim. Biraz spoiler veriyorum size. Bizim arkadaşlar e, sıkıntımız yani bunların olma sebebi ama donanım lazım işte. Tek başıma da olduğum için zor. Basmam. Yani basıp zarar verip kaçmam lazım. Bir terör eylemi gibi bir şey ama bizim amacımız tabii ki de insanlara hani suçu özendirmek değil, intikamımızı almak. Çünkü bize bunları yapan insanlar, size şöyle söyleyeyim, bize bunları yapan insanların içinde polisler de devlet de var. Los Santos devleti de içinde, yani onun polis, çalışan polisleri göz yumdu bu olaya. Adamlar güçlü olduğu için de onların da serserileri geldi bizim karımızı buldu. Gerçekten üzgünüz ama yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi ben buraya geldim. İlk olarak neydi? Benim bir tane adam gibi silah ihtiyacım var. on sekiz binim var.
I also sell a kit for filing off serial numbers.
Şimdi ben şöyle taramalı açayım bir tane on üç bin lira, tamam mı?
Oh, that baby's good for squirrels, birds, deer, mountain lions, and two-footed game.
Bir yaptık. Tamir lan. Şöyle çok iyi. Sıra sıra silahları açtım. Platinum bunları kendimiz herhalde açıyoruz. Şimdi şeylerini fullledik. Burayı şuradan bir beyzbol sopası, şuradan bir muş da değil, şuradan bir cam kırığı da değil. Baba anahtar. Ya yeter zaten bir tane büyük ihtimalle. Silahlarımıza, silahlarımıza mermi alalım. Mermileri çok çok bitiyor.
You watch that Republican Space Rangers?
Mermiler çok çabuk bitiyor.
I love that show!
Şimdi biber gazı, bunları bir fullleyelim. Para bitti baba. Şimdi kalan parayla da e, mermi bunu vermişim. Fullledik.
<laughs> These'll settle an argument.
Bunu alamadık.
Heh, şuna mermi alalım. Bu da bitti. Bu da bitti. Abi benim elimde manyak bir silah vardı. Yani şu shotgun vardı. Şunlara da kalan paraya da mermilerimizi de aldık. Şimdi arkadaşlar biraz biraz yapılandık.
Oh, look at you two together. What a lovely fucking couple.
Eve gideceğiz. Oğlum adam var mı? Adam vardı. Yeşilli bir adam girdi, beyazlı. O da büyük ihtimalle bizim grupta. Silahçıya manyak adam. Düzgün adamın ne işi var? G T A Online'da güzel şeyler var ama arkadaşlar, yani seviyorum G T A Online'ı. G T A altıda çıkacak, evi de geçtik. Bu bizim arada komşular dikiliyorlar burada. Şimdi kazasız belasız. Motorumuzu içim, içeriye bırakalım. Üstümüzü değiştirelim hemen. Yani bize karşı bir sıkıntı yaratmasınlar. Hemen üstümüzü değiştirelim, tanınmayalım. Keşke orada değiştirseydik, bak akıl edemedik. Bizi inşallah eve kadar izlememişlerdir. Ya küçük bir market patlattık hatta. <laughs>